Gençler merhaba, nasılsınız, nasıl gidiyor? Bugün günlerimizden 15 Haziran Cumartesi, yarın 16 Haziran Pazar. İnananların Kurban Bayramı'nı kutlarım. Ben de yani Kurban Bayramı'ndan ötürü bir miktar sıkıntı yaşayacak gibiyim çalışma anlamında. Ama onu toparlarız yine de. Neyse, bugün ne yaptığımızı anlatayım. Bu arada saat daha erken, niye erken diye soracak olursanız. Çünkü beni izleyenler bilir, genelde 3'te 4'te çekerim videoları. Ne bilmem, uykum geldi, bir de yarın sabah namazı var. Zaten saate baktım. Bizim burada sabah namazı 6:18'de mi ne? Ben kalkacağım, duş alacağım. Benim saç filan da uzun. <laughs> Şimdi şey gelecek de, prenses yorumu gelecek de. 4.30'da kalkmayı planlıyorum, işte duş alacağım. Biraz kendime de vakit ayırırım o sırada. Ondan sonra namaza. Ondan sonra birkaç iş var. Hatta o işler bugüne de yansıdı. O yüzden bugün ne yazık ki, ne yazık ki 6,5 saat gösteriyor kronometremiz. Bugün ne yazık ki böyle oldu. Ben şimdi burada sıfırlamıyorum. Bir de fotoğrafını çekeceğim. Telegram'a atacağım gruba. Onu da kayıt altında tutacağım. Şimdi ne yaptığımızdan bahsedelim. İngilizce zaten son dakikaya kaldığı için çok bir şey yapamadım. İşte 3 videomu ne izledim. Dördüncüye de başlamış olabilirim. Onun dışında zaten şimdi ben burada fazla bir şey göstermeyeceğim. Yani. Neredeydik? Şuradaydık. 7 ile bölünebilme kuralından itibaren yazmaya başladım. Mustafa Özdemir'in Olimpiyat 1 kitabından yazıyorum bu arada. Tabi onun üstüne kat kat daha ekliyorum, merak etmeyin yani. Kendi çözümlerimi de ekliyorum farklı olursa. Veya orada ispatlanmamış teoremleri kendim ispatlayıp da koyuyorum. Ha, bir de bugün ne yaptım? Fazladan geometri. Geometri yaptım. Yoksa bunları 6,5 saatte yapmadım. Geometri bayağı vaktimi alıyor. Bence yani geometri güzel. Zaten Kerem Hoca'dan eğitim alıyorum. Bir grup olarak alıyoruz da genelde ben aktif oluyorum. Yani Kerem Hoca çok iyi. O geometri çalıştırıyor bize. Geometri soruları da güzel.
Güzel yani. Çok sevdim yani. Geometrimin gelişmesi lazımdı zaten. Neyse. Onun dışında bir tane kalkülüs kitabı sipariş ettim. Adams'ın. O gelir yarın bir gün. Onu da gösteririz zaten. Ali Nesin'den Lineer Cebir başlamayı düşünüyorum. Bugün bir arkadaş ona başlamış da Lineer Cebir videolarına. Bunun ne anlattığını anlamadım dedi. Ben de teorik olarak anlatıyor dedim de. Bakalım ben zorlanır mıyım? Ya zorlanacağımı pek sanmıyorum. Bir de MyGO 3'ten onun da vektör uzayı kısmı falan var. Birkaç uzay kısmı var. Çok bakmadım onun içine bu arada. Vektörler falan var ama onda yine. O yüzden onu da hallederim diye düşünüyorum. Neyse, daha da lafı uzatmaya gerek yok. Bu şekilde 90 günümüzün birinci günümüzü tamamladık. <laughs> Herkese bol şans diyecektim. İyi akşamlar, iyi çalışmalar. Herkese iyi bayramlar.